Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde basın buluşması programı vardı. Programa ev sahipliği yapan AK Parti Meram İlçe Başkanlığı milletvekilleriyle basın mensuplarını bir araya getirdi.
Ama Bursa'nın dışında Kayseri'de de bir takım
Programda konuşan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, belediye olarak her mahalleye dokunduklarını söyledi.
Her gün altı tane mahallede bir, bir buçuk saat kalmak kaydıyla oradaki çocuklarla, ablalarla, amcalarla, oranın büyüğüyle küçüğüyle hepsiyle görüşerek de, ki zaten mahallenin ihtiyaçlarını aslında biliyoruz ama orada da söylediğim bir şey var. İnsan tanımadığını, görmediğini, bilmediğini sevmez.
AK Parti Konya Milletvekili Hacı Ahmet Özdemir de AK Parti ile devlet millet kaynaşması yaşandığını ifade etti.
haftalardır sahadayız. Allah'a şükürler olsun. Devlet millet bütünleşmesi, devlet millet kaynaşması Recep Tayyip Erdoğan ve AK Parti sayesinde sağlanmış durumda. Bunun semeresini biz iki bin yirmi üç seçimlerinde başarı olarak e, alacağımız kanaatindeyim.
AK Parti Konya Milletvekili Orhan Erdem ise yaşanan ekonomik durumun küresel bir sorun olduğuna dikkat çekti.
E, hayat şartlarının akıl almaz bir şekilde değiştiği, e, dünya tarihinde asırlarda bir defa denk gelecek e, olağanüstü hallerle karşı karşıya geldik. Çok şükür Cumhurbaşkanımızın koordinasyonunda bu konuda e, hızlı kararlarla dünyadan çok daha iyi bir şekilde e, atlatmaya çalıştığımızı e, görüyoruz.
AK Parti Konya Milletvekili Tahir Akyürek de AK Parti'nin belediyecilikte başarısına vurgu yaptı.
Meram, Karatay, Selçuklu ilçe belediye başkanlarımızın ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay kardeşimizin çalışmalara yeni bir e, ivme kazandırdıklarını görüyorum. Yeni bir aşamaya Konya Belediyecilik çalışmalarını taşıdıklarını görüyorum.
AK Parti Konya Milletvekili Ahmet Sorgun da muhalefetin algılarla yapılan hizmetleri kendilerine devşirmeye çalıştıklarını söyledi.
Gerçekten muhalefetlerin de beklenti nedir? Doğruları, yönetimin, iktidarın, hükümetin doğrularını desteklemek, yanlışlarını e, lisan-ı haline uygun bir şekilde uyarmak. Ama şu anda e, ne yazık ki e, muhalefetin yaptığı tek şey e, algı oluşturmak.
AK Parti İl Başkanı Hasan Angı da gerek hükümetin gerekse de belediyelerin eşgüdüm içerisinde güzel hizmetler yaptığını kaydetti.
Gerek hükümetimizin, gerekse yerel yönetimlerimizin işbirliği halinde aynı siyasi duruşun ve bakışın getirdiği o güçlülüğün yirmi yıldır rahatlığını yaşıyoruz. Belki bazı iller büyük şehir veya ilçelerini farklı siyasi partilerden seçilmiş olmaları Hizmet üretmek değil, birbirine nasıl engel olmanın telaşı içine girebiliyorlar. Ama bu şehir, biraz önce değerli Tahir Başkanım da dediği gibi model oluşturdu. Birlikteliğin getirdiği o bereketle de yol almaya devam ediyoruz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dokuz Ağustos'ta beşinci İslami Dayanışma Oyunları'nın açılışı için Konya'ya geleceğini söyledi.